Ürettiğimiz okun hammaddesi nedir? Hangi ağaçtan üretiyoruz?
Şimdi burada günümüzde de biz aynı şekilde sarıçam kullanıyoruz ancak Türkiye'de üretilen ağaçların reçineden kaynaklı olarak kullanımının zor olması, işlenmesinin zor olmasıyla beraber tamamen ithal ağaçlar kullanılıyor. Yani şu an yerli üretimini yapıyoruz biz şaftın ama ağacın kesinlikle ithal olduğunu bilmemizde fayda var. Ve özellikle burada kuzey, kuzey çam ağacı, yani kuzey ülkelerinden gelen sarıçamın kullanıldığı önemli. Tabii bunu ladin'den ve köknardan da denedik. Onlardan da kesinlikle yararlanabilirsiniz ok yapımında. Ancak onlar daha hafif oluyor. Daha profesyonel okçular için önerebilirim o şaftları. Ya da ithal kullanacaksanız gerçekten yapılan kaliteli ürünler var. Biz burada kendi ürettiğimiz şaftlarla beraber biraz daha konuyu anlatmak istiyoruz. Sarıçamdan üretiyoruz. Su yollarına dikkat ederek bu işi yapıyoruz.